Ne diyorum lan ben? Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, bu birlikte ne yapıyoruz gençler? Ayazgil yeni kanal açmış. Ey ağzıma bu. Abone olun arkadaşlar. Bana da abone olun. Rio oyuncu. Bu 3 kanalı, 4 ne lan? 4 kanal yok. 3 kanalı da abone ve like atmayı unutmayın. Evet. Yeni dönüş videosu başlıyoruz. Baby. Ne oluyor amına?
Bugün kanal kuruyoruz.
Halay çekeceğiz.
Arkadaşlar, <coughs> benim bundan bir sene önce Ayaz 66 diye
Bana ne amına? Arkadaşlar işte burada PUBG video 15.
Hepinize merhaba arkadaşlar. PUBG oynuyoruz. PUBG videosunu çektim bugün. Ama sağ çekiyorum.
Selam baby. Şu alt yazı geçse ilk videoya bakacağım. Hatta dur şöyle videolar çekmişler işte ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Alıştırdık. Sizleri eğlendireceğiz. Brawl Stars, PUBG falan filan diye.
Bana ne?
Sizlere bu oyun etkinlikleriyle
Aa diye başlıyorlar, mükemmel. Bunu kim çekmiş?
Arkadaşlar.
Mert çekmiş bunu.
Evet arkadaşlar. Merhaba.
Bunu da Mert çekmiş. Şunu Mert çekmiş lan. Aynen. Şunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben 2 dakika kulağıma alıp geliyorum. Öbür videolarda çok oyun yüklemiştim. Birden kapanmış.
Ve 6 gün önce. Arkadaşlar bu arada benim toplam... Ben neredeyim lan? La ben neredeyim? Ha amına ben neredeyim? La ben neredeyim da?
Öbür videolarda
Benim kamera nerede la? La benim kamera gitti la. Selam. Arkadaşlar. Bence bu kanal çok abone hak etmiyor bence. Yani zaten benim toplam abonem 60. Benim toplam abonem 60. Yani 60 aboneye geçmelerini istiyorum ben bu kanalın. 60 aboneye geçin. Bu kanal Ve Rio oyuncu. Ya arkadaşlar benim tek ya şu an yandaşım benim tek Rio oyuncu. Yani başka yandaş falan yok. Ok. Yani ben emek veriyorum. Hasan emek veriyor. Ama abone kazanamıyor. Neden? Kaplumbağa <laughs> neden? Neyse. Bu kanalı tanıtayım diye böyle yaptım. Abone olacağım. Söz vermeyeyim de abone olurum. Bir emek veren verirsen abone olacağım yazacağım. Bu arada onu diyeyim sana. Ben Granny'yi bitirdim. Daha ne? Granny'yi bitirdim niye götün kalkan Emirhan? Granny. Bu video çalıyor bence. Neyse. Bye bye arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız kanalı siliyorum izleyiz. Sizi eğlendireceğim. Ayaz'ın dediği gibi bay bay.